Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Güzel oyuncu Ebru Şahin'den çok güzel kareler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Ebru Şahin ve eşi Cedi Osman'dan gelen haberleri anında sizlerle paylaşacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Böyle güzel videoların devamlı gelmesini isteyenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.